Evet, bu dersimizde Visual Studio geliştirme ortamına şöyle bir giriş yapacağız. Isınma olacak bizim için. Ee, ben bunu setup'ını kurmayı, indirmeyi anlatmayacağım. Zaten bu kadarını siz internetten araştırıp yapabilirsiniz. Google'a Visual Studio iki bin on iki indir download yazdığınız zaman direkt Microsoft'un sayfası açılacaktır. Ee, Visual Studio kurup açtığınız zaman kurulum işlemi de çok basit ayrıca. Karşımıza gelen ilk ekran sol üstte de gördüğünüz gibi şu kısımda Start Page ekranı, yani başlangıç ekranı. Visual Studio açtığınız zaman bu ekranla karşılaşacaksınız. Bu bizim bu eğitim setinde her şeyimiz olacak bu program. E, programı açtığımız zaman arayüzde ilk gözümüze çarpan Get Started, How to Videos, Latest News bölümü. Get Started, e, Get Started bölümünde işte konular yer alıyor arkadaşlar. Microsoft'un bizim için paylaştığı konular. Burada Microsoft'la ilgili son haberleri, burada da video olarak paylaştığı, Microsoft'un paylaştığı ipuçlarını görebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şu kısımdan birazdan bahsedeceğim. Ama önce şu menülere bakalım. Bunları zaten yeri gelince hepsini ayrıntılı göreceğiz. Şöyle önceden bir giriş yapayım. File menüsü. Yeni bir proje oluşturmak, var olan projeyi açmak, kapatmak, kaydetmek gibi işlemlerin yapıldığı yerdir diyebilirim. Edit menüsü zaten birçok programla karşılaşmışsınızdır. E, yaptığımız işlemleri geri almak, ileri almak, kesmek, kopyalamak, yapıştırmak, silmek gibi işlerin gerçekleştirildiği menüdür. View menüsü programda bulunan pencereler. Şimdi programımızı oluşturduğumuz zaman göreceksiniz. Programda bazı pencereler var. Bunları açmak ve gizlemek için kullanılan e, menüdür diyebiliriz. Debug menüsü e, özel özel bir ünitede anlatacağım bu bölüm. Programlarımızı, yazdığımız programlarımızı adım adım çalıştırmamızı ve hataları ayıklayabilmemizi sağlıyor. Ee, bakayım başka. Tools bölümü var. Veri tabanına bağlantı kurmayı, yeni bir fonksiyon eklemeyi, ayarları yapmayı ve benzeri işlemleri sağlayan menüdür. E, Window bölümü var. Pencereleri sabitleme, gizleme, kendimize göre kurduğumuz pencere düzenini varsayılan düzene döndüren menüdür diyebiliriz. Şimdi yeni bir pencere nasıl açılıyor? Hadi başlayalım. Biz programımızı nasıl oluşturuyoruz? Visual Studio'muzu açtık önce. Burada Start bölümü var. Bakın şurada iki sekme var. New Project, Open Project. New Project bizim yeni bir proje oluşturmak için tıklamamız gereken alan. Open Project ne? Open Project'te daha önce kaydettiğimiz, işte yarıda kalan ya da bilgisayarımızda kayıtlı olan projeleri açmamız için kullanılan sekme arkadaşlar. Recent, Pro Recent bölümü de sekmesi de benim daha önce oluşturduğum projeler. İşte otobüsle ilgili proje yapmışım. Onlar burada kalmış.
Veya siz buradan değil de File bölümünden de yeni bir proje oluşturup veya var olan projeyi Open ile açabiliyorsunuz. Hadi New diyelim. Project diyelim. Evet, gelen ekran bu. Aynı şekilde New Project diyelim. Gördüğünüz gibi gelen ekran yine aynı. Templates'in altında işte Visual Basic, Visual C Sharp, Visual C plus plus, F Sharp, JavaScript, Silverlight, SharePoint gibi e, dillerle Visual Studio üzerinden çalışmalarınızı yapabiliyorsunuz. E, biz Visual Studio kullanacağız. Şey pardon, Visual C Sharp'ı kullanacağız. E, Visual Basic'le çok yakın ama Visual C Sharp daha sade. E, Windows Form Application'a değinelim. Şöyle seçili olarak geliyor. İçinde Windows Form arayüzü kullanılan proje çeşididir arkadaşlar. E, daha çok üniversitelerde, liselerde hocaların az da olsa anlattığı konsol application var. Form bulunmuyor. Konsol uygulamalarımızı geliştirmemizi sağlıyor. E, A S P nokta net zaten duymuşsunuzdur. Windows tabanlı uygulamalarda, daha doğrusu web sayfalarında kullanmak istediğimiz kontrolleri tasarladığımız proje çeşidi. Class Library var. E, genellikle ya çoğu kez Windows tabanlı uygulamalarda çeşitli sınıfları oluşturarak çalıştırabileceğimiz proje çeşididir diyebiliyoruz. E, şimdi gördüğünüz gibi şu kısım var, şu kısım var. Ama biz e, Visual Studio'da bu proje çeşitlerinin dışında birçok proje olmasına rağmen, birçok proje çeşidi olmasına rağmen biz bu kitapta sadece Visual C Sharp'ı seçip daha sonra Windows Form Application'ı seçip projelerimizi konsol üstünden değil de görsel olarak öğrenmeye, tasarlamaya çalışacağız. E, name kısmından projemizin adını, lokasyon kısmından ya buraya direkt yazarız ya da browse diyerek kaydedeceğimiz yeri seçerek OK butonuna, OK tuşuna bastığımız anda yeni bir projemiz oluşturulacaktır.